Olcan.
Hı.
Asma suratını. Hadi bak kek yaptım. Çok güzel olmuş. Ye oğlum bir yüzün gülsün.
Tamam yerim. Zaten sen yaptığın ne lezzetsiz olur ki hepsini yerim.
Baban da öyle dedi ha. Bugün karşılaştık da manavda. Özlüyormuş benim kekimi.
Ha. Fadırım?
Aha Fadır'ın.
Yok yok Fadırım.
Ha Fadır'ın.
Merhaba, kolay gelsin.
Sağ olasın.
Oğlum.
Hayırdır Orhan Efendi, bu aralar çok sık görüşür olduk. Sonra karın demesin bak kocam elimden almaya kalkıyorum falan diye başıma cebelleş olmasın.
Alem kızsın ya. Allah canını almasın seni. Tebelleş o, tebelleş. Neyse öyle bir şey olmaz, merak etme. Al bak sana ne getirdim.
Ne bu?
Aç da bak.
<gasps> Yeşil erik. Orhan çok düşüncelisin.
Kızım söylüyorum ben sana. Ben çocuklarımın babasıyım. Senin de her zaman yanındayım diyorum ama inanmıyorsun ki. Ben bunu bulmak için ta nerelere gittim biliyor musun sen?
Nasıl da can çektiydi var ya.
Yalnız çok kral hareket ha.
Onu da bir yıkayıp yiyeydin iyiydi.
Yok üstüme sildim de yedim.
E şimdi biz de yiyebiliyor muyuz?
Hayır Olcan bu. Aa bebeğiyle benim.
Ha, daha doğmadan pabucumuz dama atıldı yani.
Neyse tamam ben gideyim. Dükkan boş kalmasın.
Ya madem hani geldiydim bu kadar yol yaptın bir çay içeydin bir de o elmalı kekten yaptıydım. Yersin belki hani.
Ya kızım hiç sormayacaksın sandım ya. Of. Hmm, çok güzel olmuş ya. Eline sağlık Şengül. Tamam bana yeter bu kadar. Hadi ben gideyim.
Git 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 sen. Karıcının yanına. Geç kalma. Sağ ol tekrardan.
Sen de sağ ol. Eline sağlık.
Görüşürüz Fadırım.
Hadi görüşürüz oğlum.
Bence seviyor hala seni. Sadece bunu belli edemiyor. Biliyorsun ben aşk doktoruyum. Sadece kendime <laughs> faydam yok.
He Olcan aşk doktorusun. <laughs> Allah'ım ya.
Ver.
Al sana bu. Kıyamam. Ne kadar istiyorsan ye.
Bugün dünden iyi, yarın belki gökyüzü sızacakmış küçük penceremden. Öyle yine de ışık aramakla geçecek.